Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün farklı bir dersimize başlıyoruz. Ee, Avamil kitabındaki geçen bazı kelimelerin tahlilini yapacağız, manasını vermeye çalışacağız. Bu konuda yazılmış Osmanlıca bir eser var. Çok da güzel bir şekilde kelimelerin tahlilini yapıyor ve manalarını söylüyor. Hem Osmanlıcamız gelişecek hem de kelimelerin tahlilini yapmış olacağız. Ee, cemi ise müfredine, müfretse cemisine e, veya hangi baptan gelmiş, e, hangi ilaveler var, bunları teker teker bize anlatacak. Hâzâ bu lügatın bir lügattır. Lügatun bir lügattır. E, ne hakkında? Fi kelimatil avamili, avamilin kelimeleri hakkında bir lügattır. Avamil medreselerde özellikle cümle bilgisine e, geçerken nahiv bilgisinde ilk okutulan kitapların başında geliyor Avamil kitabı. Devam ediyoruz. Diyor ki avamilu kelimesi, avamilu gayrimunsarif bir kalıp olduğu için avamilun demedik. Çünkü tenvini kabul etmiyor. Bu e, faili isim olup, yani faili isim olup e, fevail, fevailu vezninde cemidir. Faili isim demek yani ismi faildir demek avamil kelimesi. Amilun şey, amilani avamilu şeklinde. Amil kelimesinin cemi'idir. Çoğuludur. Amil kelimesinin çoğuludur. Amiletün e, kelimesinin cem'i değildir. E, müennesin cemisi değildir. Amilun, amilani, avamilu şeklinde tasrif olunur. Yani tasrif olunur, çekilir demek. E, amiller manasındadır. Manası ise amiller, çalışanlar, çalışan işçiler manasında, amel edenler manasındadır. Kafiye kitabının mu'ribi var, irabı var. İrabını yapıyor o kitap. O kitapta geçmiş bu. Elhamdü, hamd, e, sülasi mücerredin dördüncü babından mastardır elhamdü kelimesi. Hamide, yahmedu, hamden, mahmeden, mahmiden, mahmedeten şeklinde tasrif olunur, çekilir. Ee, övmek manasınadır, övmek manasındadır. Elhamdü, hamd, hamd, şükür, güzel şeyler ile övmek, rıza, hoşnutluktur. Hoşnutluk, rıza, hoşnutluk. Hamdele ise şudur. Elhamdülillah demek. Hamdele. Mevalid kitabında geçiyor.
Rabbi kelimesi Rabbe yerubbu Rabben şeklinde tasrif olunup çekilip e, sülasi mücerredin birinci babından mastardır. Yani Rabbe e, Rabebe yerbubu nasara yansuru gibi düşünelim. Şeddeleniyor, idgam yapılıyor. Rabbe yerubbu oluyor. İnsanları idare eden ve terbiye eden manasındadır. Manasınadır. Alemin, alem kelimesinin cem'idir. E, haleti ceri ya iledir. Alemun olduğu zaman haleti ref'i, ref haleti vav iledir. Ama haleti cer haletinde olduğu için nasb ve cer haleti ya iledir. Alem mahlukat demek. E, bitki, hayvan vesairin vesairenin hepsi manasındadır, manasınadır. Salavat tef'il babından mastar olup salla yusalli salaten şeklinde tasrif olunur, çekilir. Da'a, şey, dua, namaz ve rahmet manalarınadır. Bu manaları vardır. Selam, sülasi mücerret dördüncü babtan mastardır. Selam, selime yeslemu, hani alime ya'lemu gibi selamen, selameten şeklinde tasrif olunur, çekilir. Bir şeyden kurtulmak manasınadır. Tef'il babından ikinci mastar makamına kaimdir. Tef'il babından da geliyor bu, bu kelam, bu mastar, bu kelime. Selleme yusellimu teslimen ve selamen şeklinde tasrif olunur. Demek ki iki yerden geliyor. Ecmaîn, ecma'a kelimesinin cem'idir. Umuma, umumen manasınadır. Yani hepsi manasında, tamamı manasındadır. Tekidi manevidir, manevi tekittir. Ee, cümlede, kelimelerin sonunda gelir. Kendisinden öncekilerin hepsinin aynı hükümde olduğunu ifade eder, tekit eder. Ba'du kelimesi musahharı buaydundur. Yani e, ismi tasgiri e, buaydundur. Küçültülmüş ismi diyelim. Olup e, sonraca manasınadır. Sonraca manasına gelir. Ve ba'du mukaddem mezkurattan, yani geride geçen, önde geçen, zikredilenden sonra manasınadır. Yani önde işte besmele geçti, hamdele geçti, salvele geçti. İşte bundan sonra şuna başlıyoruz manasındadır. La budde, la cinsi e, nefi içindir. E, yani bir cinsin hepsini nefyeder, olumsuzluk verir. O cinsin hepsinin olumsuzluğunu sağlar. Budde isimdir, ismidir. Budde la'nın ismidir. Cinsini nefyeden la'nın ismidir. Firakun manasınadır, ayrılık manasınadır. Haberi mahsuftur. La buddenin haberi her zaman mahsuftur. Hasilundur. Haberi de hasilun. Mahsuf olan haberi. Takdiri ise la firaka hasilundur. Yani Ayrılık e, hasıl olmaz. Ayrılık yoktur. Kaçış yoktur manasında. Kaçış yok manasınadır. Elbette lazımdır demektir. Ya muhakkak bu lazımdır olacak. Kaçış yoktur manasında. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımıza abone olarak, derslerimizi dinleyerek ve beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlarımıza da tavsiye ederim. İnşallah bütün talebelerimiz bu derslerden faydalansınlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için, bilhassa da bizlerde emeği geçen hocalarımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.